Herkese merhaba arkadaşlar. Bu tarifte yürek kavurması nasıl yapılır onu anlatacağım. Ben dana yüreği kullandım. İsterseniz kuzu yüreği de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle şu kısımları alıyoruz. Şu damarları falan alıyoruz. Bunları kullanmayacağız. Damarları kestikten sonra yüreğimizi ikiye bölelim. Bu yürek toplamda iki buçuk kilo, üç kiloya yakın. Hem maliyeti ucuz, hem tadı güzel. Size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın etten hiç farkı yok. Şunu ayırıyorum. Fazla geldiği için yarısını yapacağım. Şu damarları aldıktan sonra kuşbaşı kuşbaşı doğrayacağız. Bu şekilde ince ince doğruyoruz. Sonra küp küp doğruyoruz. Bu üstündeki tamamen kendisi kendi yağıdır arkadaşlar. Yağıyla beraber kavursanız daha lezzetli olur. Yağı sevmiyorsanız yağını alabilirsiniz. Dana yürek çok lezzetlidir. Şunu da doğrayalım. Evet. Tepsiye alıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, yarım e, çay bardağı çiçek yağımızı ilave ediyoruz. Bir miktar kuzu kuyruğunu ilave ettim. Beraber kavrulsun. Evet, kuyruk yağımız kavruldu. Hemen yüreğimizi ilave ediyoruz. Tabii ki ben hepsini kullanmayacağım. Bir miktarını kullanacağım. Evet. Bu şekilde bu kavrulsun. Biz hemen diğer işleme geçelim. Evet. Kavurma için bir adet orta boy soğan doğruyoruz küp küp.
Evet. Sivri biberimizi ince ince doğruyoruz. Dana için acı biber yakışır. Acı biber kullandım. İsterseniz tatlı biber kullanabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde ince ince küp küp doğrayalım biberimizi. Sakat atlarda kesinlikle domates kullanmıyoruz. Tamam. Diş sarımsak doğruyoruz. Şimdi hemen kavurma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Kavurmamız suyunu çektiği zaman hemen doğramış olduğumuz soğanı, biberi, sarımsakları ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde kavrulsun arkadaşlar kavurmamız. Şimdi salatamızı hazırlayacağız kavurmamız için. Soğanlarımızı ince ince doğrayalım. Kavurma salatası. Bu salata bütün kavurma çeşitleri ve kebap çeşitleri için geçerli arkadaşlar. Soğanlarımızı doğrayalım. iki adet orta boy domates doğradım. Soğanımızı halka halka doğradık. Maydanozu da doğradık. Domatesi de doğradık. Onları katmadım. Öncelikle soğan içine iki çay kaşığı sumak ilave ettim. İyice ovalıyoruz arkadaşlar. İyice sumakla soğanı birbirine yediriyoruz. Ondan sonra malzemeleri dökeceğiz. Maydanozu ilave ettim. Şimdi de domatesi ilave ediyorum. Bu şekilde biraz daha sumak ilave ettim. Sumak az oldu. Bu şekilde salatamız hazırlanmış oldu. Olduk. Hemen onu servis tabağına alacağız. Evet arkadaşlar, kavurmamız kavruldu. Hemen baharatları atlıyoruz. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, biraz pul biberi, tuzunu ilave ettikten sonra karıştırıp bir iki dakika sonra onu servise alacağız.
Evet, baharatları en son kattık. Baharatlar yanmasın diye. Hemen şimdi kavurmamızı servise alacağız. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır oldu. Onu hemen bir dürüm yapmak istiyorum. Çok güzel oldu. Tam istediğimiz gibi. İster dürüm yapabilirsiniz, İsterseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. Salatamızı da ilave etmek istiyorum. Bu şekilde limonumuzu sıkalım. Evet arkadaşlar, kavurmamız bu şekilde oldu. Lavaş ekmeğe dürüm yaptık. Görmüş olduğunuz gibi tam istediğimiz gibi oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız.